Sesli Köşeler'de Levent Kenez'in kaleme almış olduğu T R yedi yirmi dörtte yer alan Aziz Yıldırım'ın çakması başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Erdoğan son tahlilde zalim bir diktatör de olsa karakterine uygun hobileri, zevkleri var. En büyük hobilerinden bir tanesi de kapalı kapılar ardında kendisine küfrettiğini çok iyi bildiği, zerre kadar haz etmediği insanların mikrofonlar karşısında kendine nasıl yalakalık yaptığını, nasıl kıvırttığını, nasıl yalayıp yuttuğunu görüp zevk almak. Zevk almak kelimesi yerine başka şeyler de denebilir tabii ki. Artık bir yerden sonra ülkenin tapusunu üstüne geçirince klasik şeyler kesmiyor. Geçen gün Fenerbahçe üyeliğinde yirmi beş yılı doldurduğu için Yüksek Divan Kurulu üyesi olması sebebiyle Fenerbahçe Faruk Ilgaz tesislerinde epey yıkama, yağlama olarak tabir edeceğimiz bir tören düzenlendi. bin dokuz yüz doksan dört yılında belediye başkanı olduğu zaman üye yapıldığını düşünürsek, siyaset-futbol ilişkisinin hiç değişmediğini görebiliriz. Hele hele orada burada muhalif ayağına epey ahkam kesen Uğur Dündar gibi tiplerin bu törene özel mide bulandırıcı paylaşımlarını düşününce muhalefeti de iktidarı da aynı tıynette olduğunu bir kez daha görüyorsunuz. Türkiye'de futbol devlete muhtaçtır. O yüzden bütün kulüpler devlete gebedir. Devleti o gün kim temsil ediyorsa Türkiye'de futbolun sahibi odur. Hele ki Erdoğan gibi her şeyi kontrol etme hastası birini düşünürsek günümüzde futbol tamamen Erdoğan'ın iki dudağı arasındadır. Bütün yöneticiler gelir, borç yapıp giderler. Bütün kulüpler Başakşehir gibi fonlananlar hariç aslında iflas etmiştir. Vergi borçları silinir. Zaten futbolcu vergisinde ülke bir cennettir. Borçları ertelenir, en uygun şartlarda kamu bankalarından kredi kullanırlar. Ligin sponsoru da devlettir, kupanın da. Lig maçlarını yayınlayan Katarlı şirketi biraz kurcalarsanız tahmin ettiğiniz kişiye ulaşırsınız. Bütün statlar devletindir. Bazıları hayır bizim dese de. on beş Temmuz sonrası süreçte milyonlarca taraftarı var diye kendilerine epey güç vehmeden Galatasaray'ın da, Beşiktaş'ın da, Fenerbahçe'nin de nasıl süt dökmüş kediye döndüğüne şahit olduk. Hiçbir futbol kulübü iddia ettikleri gibi bir değerler manzumesi değildir. Güç neredeyse oraya dayanmak zorunda kalan yapılardır. Mangalda kül bırakmayan çarşının bile Gezi darbe davasından sonra nasıl törpülendiğini görünce çok da iddialı olmamak gerekir.
Gelelim hafta sonundaki törene. Ev sahibi Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, daha önce Beşiktaş eski başkanı Fikret Orman'ın yalakalık rekorunu kırmaya yemin etmiş bir şekilde kürsüye geldi. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Cumhurbaşkanım şeklinde özetlenecek konuşmasında boyundan büyük laflar etti. Kendisinin çok iyi bildiği konularda utanmadan yalanlar söyledi. Fenerbahçe'yi temsil eden birisin. Sayın Cumhurbaşkanım, bazı sorunlar olunca sizin kapınıza geldik. Çoğunda bizi yalnız bırakmadınız. Sağ olun, var olun sözlerini yukarıdaki sebepten dolayı anlayabiliriz. Trilyoner de olsanız, Fenerbahçe'nin başkanı da olsanız işi kuralına göre oynamanız gerekiyor. Hele hele geçen sene neredeyse takımı küme düşürmenin ucundan dönüp rezil olmuşsanız. Barış Pınarı Harekatı ile ilgili olarak ülkedeki yalakalık fırsatını kaçırmayan Ali Koç, bunu bir kez daha Cumhurbaşkanı önünde tekrarladıktan sonra hazır Erdoğan'ı bulmuşken cemaate çakarsam hem hoşuna gider hem de kendi şirketlerim için de bir sigorta daha yaparım diye düşünmüş olacak ki o kadar ödedikleri haraca güvenmeyip gaza gelmiş. Bakın ne diyor Ali Koç. üç Temmuz'da yapılan hain FETÖ kumpasında dostumuz da düşmanımız da bu tavrı en iyi şekilde gördü. Başkanımız Aziz Yıldırım'ın önderliğinde camia olarak en yalnız kaldığımız dönemde mücadele ederek çıktık. Vicdanlı ve objektif, herkesin takdir ettiği gibi bu örgütün alçak teşebbüsüne boyun eğmedik. FETÖ'ye karşı direnme noktasında ülkemize öncü olduğumuzu düşünüyoruz. Pardon. üç Temmuz dedikleri hangi yıldı? iki bin on bir. Yani öyle Erdoğan'dan yıllar önce falan değil. Peki Erdoğan'dan habersiz polisin, savcının Fenerbahçe ve Beşiktaş gibi iki camiaya operasyon yapması mümkün mü? Elbette değil. Bizzat Erdoğan'ın emriyle yapılan operasyonu şimdi yıllar sonra yalakalık ve utanmazlık içerisinde Erdoğan'a nasıl güzellemeyle satıyor. Erdoğan içinden kahkahalar atmıştır. Futbol camiasında aklı başında herkesin bildiği ve zerre şüphesinin olmadığı şikeyle ilgili olarak Fenerbahçe'nin o zamanki yönetimi nasıl bir taktik geliştirmişti? Yok Fenerbahçe'yi ele geçirmek istiyorlar. Yok laiklikle son kale Fenerbahçe'ymiş de esas hedef laiklikmiş, cumhuriyetmiş. Peki çok laik Fenerbahçe camiası, ülkede laikliğin ırzına geçmiş Erdoğan'ı marşlarla, ayakta alkışlarla karşılayıp ona özel tören düzenleyince siz laikliği mi savundunuz şimdi? Yoksa kapatılan dosyalar için bedel mi ödüyorsunuz? Nasıl bir bedel ödediğiniz birazdan ortaya çıkacak. Joleli onu da söyleyecek. Bu arada Bağdat Caddesi ile özdeşleşen Fenerbahçe taraftarının on beş Temmuz gecesi Bağdat Caddesi'nde bir nevi Fener alayı şeklinde kutlama yaptığını da buraya iliştirelim.
üç Temmuz'la ilgili tek kumpas dosyaların kapatılmış olmasıdır. Yoksa aynen on yedi yirmi beşte olduğu gibi bagajında para dolu arabalar, bizzat futbolcunun kendisinin para aldığını itiraf ettiği, hatta Cinci Hoca'ya bu parayla ne yapayım diye sorduğu, Aziz Yıldırım olsun, Şevki olsun, İlhan Ekşioğlu olsun hepsinin şike konuşmaları resmi belgeleriyle kayıt altında. Futbolcular ve yöneticiler hepsi bu pisliğin içindedir. Bunu en iyi o zaman yönetimde olan Ali Koç bilir. Fenerbahçe camiasının çok yakından tanıdığı Mehmet Ali Aydınlar ki zamanın federasyon başkanıdır. Fenerbahçe'nin en az hasarlı atlatması için kendisini yırtmıştır ama yine kimseye yaranamamıştır. Ali Koç'a hitaben yukarıda Allah var Ali Koç dediği, Ali Koç'un tebessümle ve kişileri neleri kastettiğini bildiği için yuttuğu konuşmasını isteyenler arşivden bulabilir. Fener'in başkanı devam ediyor. Geri dönüp baktığımızda mağduriyetimizden sportif anlamda istifade edenlerin de olduğu inkar edilemez. Yahu o sene sırf Fenerbahçe'de Beşiktaş'ta şampiyon olabilsin diye akıllara sakat lig sonrası playoff yapıldı. Puanlar yarıya mı, dörde mi ne bölündü ve son maç Fenerbahçe Galatasaray maçı. Fener her zaman olduğu gibi Galatasaray'ı Kadıköy'de yenseydi o sezon şampiyon olacaktı. İnsan biraz utanır ya. iki bin altı yılında İtalya'da benzer operasyon yapıldı. Bugün İtalya'da yıllardır şampiyon olan Juventus küme düşürüldü. Başbakanın takımı Milan eksi on beş puan ceza aldı. Lazio ve Fiorentina ağır cezalar aldı ama bizde kimse üç büyüklere dokunamadığı için kirli tiyatro aynen devam ediyor. Fenerbahçe'nin baba parasıyla artistlik yapan Jöleli Başkanı bakın ne diyor. Ülkemizin hain FETÖ saldırısını püskürtmesinin ardından üç Temmuz'da yaşananların da büyük bir kumpas olduğunu gördük. Her platformda seslendirdiğimiz gibi Yargıtay'dan da kararı bekliyoruz. Zaman gazetesine el konulmasında mahkeme kararlarından biri buydu. Skandal kararı kamuoyuna mal edebilmek için akla hayale gelmeyen şeylerin altına imza atan savcı Fuzuli Aydoğdu geçen gün üzerine tükürülerek kovuldu. Ali Koç esas karın ağrısını dile getiriyor. Bizim dosyada hala Yargıtay'da diyor. Bakın o kadar yalakalık yaptık, el etek öptük, el aman diledik. Artık şu dosyayı kapatsanız da rahat nefes alabilsek diyor zavallı Ali Koç. Erdoğan istese FETÖ'den defalarca içeri girersiniz de işte sizden haraç almak ve sizi vitrin yapmak daha stratejik. Sizi karşısına geçirip yirmi üç Nisan öğrencisi gibi şirinlikler yapmanızın verdiği haz, hapse tıkmaktan daha fazla çünkü.
Ali Koç, Bilal Oğlan'la Erdoğan arasındaki Fenerbahçe tapelerini bilmiyor olabilir mi? Elbette hayır. Fenerbahçe'yi kim ele geçirmek istemiş, kim kime ne pandik atmış, halbuki hepsi biliniyor. Camialar böyledir. Ülkeler için her türlü bel altı dedikodu yaparlar ama gidip basketbol takımına sponsor olunca akan sular durur. Hükümete muhaliflikten girer çıkarlar, ülkeyi ihale haracına bağlamış Limak'ın kirli ve hırsız patronunu baş tacı tutarlar ve üstelik federasyon başkanı seçtirirler. FETÖ FETÖ diye böğürürler ama ne kadar zan altında bırakılan iş adamı varsa yönetimlerindedir. Son tahlilde Türkiye gibi bir yerde futbolun temiz olduğunu düşünen oldukça saf ve gerizekalıdır. Sadece üç büyükler değil, bütün kulüpler birer arpalık ve ego tatmin yeridir. Fanatik, ergen seyirciler birbirini yer, kulüplerine laf söyletmez, ölümüne savunur. Birbirlerini bıçaklarlar ama rakip görünen haşmetliler maçtan sonra kadeh tokuşturur. Kim transfer paralarından kendisine bir servet yapmıştır? Kimler kulübün kasasından saltanat sürer? Çoğu spor yazarı kimleri beslerler? Kimler yeri geldiği zaman köpeklik yapar? Bütün spor camiası bilir. Ali Koç, hayatın kısa olduğunu ve ne zaman ne olacağını en iyi bilenlerden biri aslında. Bir sabah kalkıp spor yaparken kalbiniz duruverir ve arkanızda sadece o zamana kadar yaptıklarınız ve söyledikleriniz kalır. Belli ki Ali Koç arkasından günü kurtarmak için söylenen rezilliklerin kalmasını tercih ediyor. Ne de olsa iktidarlar geçici. Yarın dengeler değişir, mesele günü en az hasarla atlatmak. Güler Sabancı'nın kıvırtarak Berat'a kefil olması gibi. Bu kadar futbol muhalefeti yaptık. Ali Koç için bir tezahürat yapılmış, onunla bitirelim. Tek başarısı baba parası, Türkiye'nin yüz karası. Sen bizimle uğraşamazsın, Aziz Yıldırım'ın çakması, diyor LeventKenez T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.